静かな夜に君を思う。胸の奥で痛みが募る。笑顔の記憶が今も消えず、君の影が私を包む。忘れたいのに忘れられない。愛した日々が胸を締め付ける。涙が流れ星になる夜、君の名前を心で呼ぶ。
Tokyo'nun birinci gününden herkese günaydın. Carl Eliaz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Tunay, yanımda Ecem. Tokyo'ya dün geldik.
Bir günlük yolculuktan sonra nefretini almadı.
Çok yorucu, çok yorucu bir andı. Evet, bir günlük yolculuktan sonra diyeceğim. Çok yorucu bir zamandı. 10'unda yola çıktık. Resmen 12'sinde güne başlıyoruz. Öyle bir durum. Dün fazla da değil aslında yani yağmurdan dolayı bir sürü metrolar gecikmeli başladı. Bundan kaynaklı da otele çok geç vardık. Varır varmaz da resmen bayılmışız yani, bırakın uyumayı. Velhasıl bugün Tokyo'ya başlıyoruz. Şimdi güzel bir patatesçi var burada. Kaydetmiştik.
Tokyo'da sabah ne yenir?
Bir oraya gidelim, bir karnımızı bir doyuralım alışmadan önce bir çıtırdan bir girelim. Olaya bir çıtırdan girelim yani, hani şey değil.
O değil. 7'de uyandık. Çıktığımız saati gördün mü?
Evet harbiden kaç? 9 mu?
9.
Şaka gibi. Hazırlanma desen de yok yani.
Daha falan.
Zaman öldürdük. Suica kartlarımızı alalım ve güne başlayalım diyorum.
線、東急東横線、東急田園都市線、京王井の頭線、地下鉄 Line, the Ginza Subway Line, the Hanzomon Subway Line, and the Fukutoshin Subway Line.
Shinjuku'dan herkese merhaba. Shinjuku'nun bir kapısından çıktık vallahi, hangi kapıdan bilmiyoruz. Çıktık, hemen Don Quixote karşımızda. Bir Starbucks bulalım önce. Bizim mekan 1'de açılıyormuş.
McDonald's falan böyle bir gidelim, belki bir pizzacı falan böyle bir şey buluruz.
Olur. Olur.
Gerçi o 7-Eleven'dan şey de alabiliriz.
Hani yiyorlardı ya sabah.
Bilmiyorum. Soğuk bir şey yemek istemiyorum dünkü tecrübemden sonra. Suica kart aldık arkadaşlar. Suica kartı bir sürü ekranda, kartta bir sürü şey var.
Gel.
Seçenek var. Bir sürü seçenek var. Böyle 4 tane, 5 tane. Ne olduğunu anlayamıyorsun yani bir şekilde İngilizce biliyor olsam bile.
Kartla da ödenmiyor.
Yani muhtemelen kartla ödenen makineler vardı ama bizim makinamız kartla ödemiyordu yani. Gittik hemen görevliye sorduk. Dedik ki istiyoruz bir tane Suica kart istiyoruz. Onlar da zaten İngilizce bilmiyor. Şimdi bu tarz şeyleri soran çok. Ne oldu? Aa, Starbucks, hadi oraya inelim. Bu tarz şeyleri soran çok. Ya İngilizce bilmiyorum, gezebilir miyim?
McDonald's
Arkadaşım, onlar da bilmiyor.
Ve çok yardımseverler.
Yazıyorsun internete, gösteriyorsun istiyorum diye. Tamam mı? Sana pervane oluyor peşinde. Ya gerçekten benim milletim buymuş dedim. Yani dün otel check-in'inde şey kırdım. Bunların birasından kırdım. Adı neydi be bunların birasının?
Sake.
Yani sakelerden kırdım resepsiyonda. Poşetin kenarından düştü şak diye. Cam şişe bir de yani. Ondan sonra pervane oldu 4-5 kişi. Önemli. Sanki kendileri kırmış gibi yani, anladın mı? Sanki adam önümde benim mekanımda yanlışlıkla kırdı. Sanki o rezil oldu gibi. Onun yüzünden ben kırmışım gibi bir muamele yani. Gerçekten müthiş, müthiş insanlar şu ana kadar. Attığımız adımdan bu yana bu arada ülkeye girerken dahil. Yani ben mesela neyse ülke örneği vermeyeyim. Bir sınır kapısından küfür yiyerek bile giriyorum yani. Adam küfrederek sokuyor beni ülkeye. Neyse. Dolayısıyla şu ana kadar çok memnunum. Bazı işte temel aksaklıklar var.
Lawson var, girelim mi?
2 gün sonra olur girelim.
Böyle bir yürüyelim ya.
Böyle yürüyelim, görelim. Fark etmez, yürüyelim ya. Adamlar saygılı insanlar nitekim. Evet, karnımızı doyurduk 7-Eleven'la ve aynı zamanda diğeri neydi be? Family değil, yani Lawson'da.
Lawson.
Onlar tabii ki şey videolarında. Yeme içme videolarında olacak. Hapımı içtim. Şimdi bir Starbucks çekelim, kahvemizi içelim. Bir sürü kahve noktası kaydettik de ilk gün olabildiğince geleneksel yolları tercih ediyoruz.
Bir doyumlayalım kendimizi. Sonra deneme yanılmayla doğru olanı bulma. Mesela ben biraz önce işte dün yediğimiz mesela şeylerden memnun değilim. Ama biraz önce yediğim tavuk gayet memnuncu.
Aşkım galiba buraya girdik.
Sana burası enteresanmış.
Ha. Ha, sinemaymış orası. Gideceğiz ne şey zaten evde de satılıyor.
İstiyorsan patatesçiye doğru yürüyelim. Nasıl olsa hani yürüyeceğiz ya o bölgeye doğru. Yolda bulduğumuz, beğendiğimiz bir şeyde.
Ne bileyim.
Şu sokak güzele benziyor. İstiyorsan çek.
İşte böyle aralara girelim evet.
Çek bu sokağı şuradan.
Çektim. Gel.
Kırtasiyeye girdik bir tane. Bir şey yok. Ya şey var burada. Damga kültürü var, böyle damga basılıyor. O yüzden böyle insanlar şey alıyorlar. Çizgisiz defter alıyorlar. O tarz bir şeye baktık da beğenemedik.
Arigatou gozaimasu. Bak şurada da Starbucks var. Önümüze iki adımda bir zaten Starbucks yapmışlar.
Harbiden ha. Priz aldık. Bir de dudak şekeri alındı.
Lip balm.
<laughs> Lip balmmış arkadaşlar.
Oha bak armutlu şeyi var.
Dudak şekeri lip balm oluyormuş.
Yanashi melted karamel.
Aa, ne güzel gözüküyor. Ben yerim ha onu. Ben içerim.
Güzel
Ben içerim valla.
Ama çıktığımız yere gelmedik değil mi geri?
Hayır hayır. Dümdüz gidiyoruz.
Hiç de güzel çıkmıyor. Hiç güzel şeyler çekemedim daha.
Evet, düzgün konuş.
Beni çok üzüyor.
Benim çok güzel şeylerim çıkıyor. Şarjı da bitiyor yani.
Aa şu ileride Meiji Tapınağı varmış aslında.
Ama de zaten oraya doğru yürüyorduk.
Oraya mı yürüsek?
Oranın altında. Meiji Tapınağı'nın altında kalıyor.
Ha.
Şu aradan ben geçerim. Ne diyorsun?
Ne oldu?
Geçiyorum. Evet. Yemek kokuyor. Şurası koktu.
Buradan ne demiş?
Buraya girmiyoruz mu? Burası değil mi?
Ne ki bu?
Meiji Tapınağı değil mi?
Hayır be. Daha yürüyeceğiz Meiji Tapınağı'na kaç saat?
Bak gene Starbucks var. Buradan mı yürünüyor peki?
Varsa açıklama ki burası bir tane garden. Yani evet. Aslında böyle gidiliyor ama içinden de geçilebiliyormuş demek.
Okey. Box var. Yer bulursak otururuz.
Paralı mı ki? Buy ticket falan diyor.
Fiyat?
500 yani.
Para değil, 100 lira. 125 lira. Soyka kart geçiyor mu? Verelim onu.
Soyka kart.
Neydi? Suika mıydı?
Suika.
Soyka.
Şu işte yani bahçeye gidiyoruz. Gel gelmişken gidelim bari ya.
Ya gidelim mi? Parka da para veriyoruz ya.
Para var yani.
İnsan parkı da paralı yapmaz yani.
Ha, ne? Ya bir garden map alır. Ama
Cizre'den geliyoruz. Neredeyiz? Yazmıyor mu? Here, here, here yazmıyor mu?
yok yazmıyor.
Formal burası galiba.
Shinjuku Gate buradan girdik.
Ha, oradan mı girdik?
Çok uzağa yürüyeceğim.
Hadi bakalım.
Şeye benziyor burası, İzmir Kültür Park.
Bedava mesela. Buraya 500 dolar verdik şu an.
Bedava. Dolar değil yani.
Tam dolar işte. Onlar için bir dolar sonuçta. Sessizliğe bırak kendini.
Böcek böcek sokmasın şimdi benim içeride.
Kendini sessizliğe bırak. Abi hatırlıyor musun? Bir gün tapınakta tandır yapalım demiştin.
Fikret abi hatırlıyor musun? Bir gün tapınakta tandır yapın demiştin, herkes sana gülmüştü.
Onu Meiji Tapınağı'nda yapacağım dur. Diyor.
Arkadaşlar mis gibi kokuyor, mis.
Duydun mu?
Biraz nemli, evet duydum. Biraz nemli, birazcık.
Smoking including.
Sana şu mikrofonu alalım artık.
Şey, map kameraya gidebilirdik aslında bugün. Ha şeye gitmeyeceğiz mi biz?
Tamam gidelim. Don Quixote var zaten. Don Quixote'a da gideceğiz. Golf oynamak istiyorum.
O ne güzel olmuş ya.
Ne? Ben 500 dolar para verdim. Niye giremiyorum şuraya? Burası var ya, Alsancak'ta olsa şu an dayılar... Mikrofonu kapatacağım. Dış sesleri alın.
And then for graduation in high school, you guys bought him a box of Pampers. Yeah. The hits just keep coming, huh?
Şimdi mikrofonu yeniden açıyorum. Dış sesleri alın diye mikrofonu kapattım. Açıyorum.
Central Park. Alt etmiş.
Aşkım buraları kesmek istemiyorum bak.
Pardon. Üşkür nasıl parlıyor bu ışıklar zoomla.
Central Park falan değil mi?
Öldürür hem kestaneyi koysam yanına parçalar kestaneleri.
Ya zoomlatma şimdi bana ya.
Şey gibi Game of Thrones'taki şey oluyordu ya karga. Aman çok korktum.
Çok şey.
Bunlar çok da akıllı oluyor ha.
Neydi?
Akıllı. <laughs> Çok nemli arkadaşlar. Yani bugün full yağmurlu diyordu. Yağmur da yok. Yağmasın aman. Ama bu nem
O pervanelerden alacağım Don Quixote'dan.
gerçekten fazlaca. Bu nem çok fazla. Bu kamera niye şeyini çok garip hissediyorum şu an.
Ne oldu?
Benim gösterdiğim yönü değil de başka yönü şey yapıyor.
Bak Japon çiçekleri varmış burada ama hiçbiri yok.
Heh, tamam yaptım.
Bak.
Tabii mevsim olmadığı için Japon çiçekleri yok.
Evet biz bok göremiyoruz. Bu ne be?
Alsancak
Taç.
kordon arkadaşlar. Birazdan midye bira yapacağız.
İyi midye yapılır ama.
Ha?
İyi midye bira yapılır burada.
Yapılır harbiden.
Bak bir şey ağacıymış. Gel bakalım.
Midyesi de vardır da kesin içine pirinç doldurmuyorlardır. Bu Japonlar da her şeyin içine pirinç koyuyorlar ama midyenin içine pirinç, baharatlı pirinç koymak nasıl akıllarına gelmez anlamıyorum yani.
Bir şey geyike gidiyormuşuz orada. Ne yazıyor orada? Hadi şu yere böyle pıt diye atasım geldi kendim.
Harbiden çok güzel. Evet, yumuşacık. Arkadaşlar futbolcu mu olsak? Bunlar çok yoruyor insana.
Evet.
Yani amatör bir futbolcu olarak gerçekten çok yoruluyordum. Hiç kombin çek de yapamadık yani. Bir tane ayna bulup. Şurada da şey varmış, tam yerinden geçtik böyle. Ne güzel köprü gibi böyle yol varmış.
Be.
Gel oraya dolanalım, oradan.
Yok be, yok orada bir şey. Starbucks nerede peki?
Starbucks tam burada olmalıymış. Tam yerine yapmışlar harbiden.
Hadi gel gidelim.
Tam burada olmalı diyordum. Buradaymış. Şimdi tabii bu evet, böcek sesi.
Bu böcek sesi mi? Alet sesi mi?
Şimdi tabii ya kuştur ya böcek, böcek bence.
Ağaç kakan bu değil.
Şimdi tabii burası şöyle, bu Starbucks'ın şöyle bir özelliği var.
Hello.
Buraya sadece seçkin kişiler girebiliyor. Kim bu seçkin kişiler?
Ben.
İşte samuraylar, ondan sonra kraliyet ailelerine mensup olanlar ve Suica karta sahip olanlar. Suica kartınızı basmadan giremiyorsunuz buraya veya 500 yen vererek girebiliyorsunuz. O yüzden biz de bu ayrıcalığa sahip olan insanlardan birisiyiz.
Kapalı mı? Yok.
Yukarıya çıkıp kahvemizi alacağız ve Bu zevke Japon kraliyet ailesi mensupları ya da samurayların yaptığı, yaşadığı bu ayrıcalıklı imkana biz de sahip olacağız. Şimdi biraz önce bahsettiğim bu Starbucks'a sadece işte şoygular, ondan sonra asilzadeler, samuraylar ve bir de Suica kartı sahip olanlar alabiliyor demiştim.
Bak şurada bank var.
Nitekim aldık. Nar yazılı tişörtümle kombinim. Güzel bir kombin, güzel bir mekan. Burada bankımıza oturacağız, kahvemizi yudumlayacağız. Ambiyans güzel, sakiniz, her şey yolunda, mükemmel ilerliyor. Her şey mükemmel.
Cüzdanı aldın.
Cüzdanı aldım, her şey mükemmel.
Şuraya <laughs> oturuyorum.
Oturuyoruz, orası da mükemmel gözüküyor.
Neredesin? Her şey çok doğal.
Bunlar küçük ya, hep küçük yapıyorlar şu bankları.
Ay Allah! Oğlum nasıl oturak lan bu tabureden bile kısa. Tabureden kısa arkadaşlar.
Aynen, bu nasıl bir sıcak?
Of harbiden.
Ben tokamı alayım da şu toplayayım saçımı.
Yapış yapışım arkadaşlar, yapış yapışım. Ama her şey çok güzel.
Şey yapabilirsin bu arada. Şuraya kamerayı koyup çekebilirsin.
Yere mi?
Yok, şuraya.
Onun yerine yere koysam peki kötü müdür açısı?
Kötü olur, yerde olur o.
Ay. Asla bir reklam değil. Ben kalite
Kalite tecavüz.
Tam burada geleceksin, podcast kaydı alacaksın.
Evet.
Matarama Suko dedim biraz önce.
Hı.
Sonra aklıma Mataram'daki tuzlu su şiiri geldi. Sonra dedim ki ya kimindi bu?
Saat kaç be şu an?
Aa bak orada o da İtaki Maçin falan demiş aşkım şiirde.
Hmm.
Belli ki o da benim gibi <laughs> esinlenmiş. Matara Masuko'daki <laughs> Kızıl Elma İtaki Maçin.
Hı hı.
Uzun yola çıkmaya hüküm giydim. Beyazların yöresinde nasibim kalmadı. Yerlilerin topraklarına karşı suç işledim. Zorbaların arasında tehlikeli bir nifak. Uyrukların arasında uygunsuz biriyim. Vay be. Yani.
Keşke yanıma daha çok şey alsaydım.
Ben de bu şiire karşılık diyorum ki müşküle tabi zulüm. Peki derdime derdim.
Sen niye böyle bir çocuksun ya?
Ben niye böyle bir çocuğum bilmiyorum artık.
Telefon nasıl ısındı lan? Bulduğum müzik mükemmel gerçekten.
İnanılmazsın ya.
Kötü mü? Sileyim mi?
Şey vardı ya.
Sileyim mi?
Benim mi?
Burayı çektim ya.
Benden mi attın ne?
Hayır be, senden niye atayım?
Ha, okey.
Sen başka atarsın.
Şey bana özellikle o Polonya'daki müziği yollasana, onunla açacağım.
Kötü mü? Ne o ya?
İnanılmaz ya. Kapatıyorum artık kaydı.
Bir zahmet. Şarjını bitirdim boşu boşuna.
Evet, çok
Bomboş yeri çektim.
podcast için şarj bitirdik arkadaşlar. Ama güzel oldu bence. Bu konuşmaları güzel güzel yayınlarız. 16 dakikalık bir konuşma. %16 şarjımız var. Bence 16-16 güzel bir eşleşme olmuş.